Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle 3 yumak ipimiz var. Bir de gri ekleyeceğim arkadaşlar. 4 numarada tığ kullanacağım. Yani 2,5 milim. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Modelimizi 5 katlarından oluşturuyoruz. 5, 10, 15 diye zincirlerinizi çekebilirsiniz. Ben şöyle küçük bir parçada göstereceğim. Bir tane zincirimi kilit olarak kullandım. Bunu saymıyorum ben normalde. Birazcık zincir çekiyoruz. Bu kadar zincir benim için yeterli. Hemen başına almadan buradan birinci zinciri atlıyorum. İkinci zincirden. İkinci zincire batarak buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Yalnız sık iğnemizi şöyle kapatmıyoruz arkadaşlar. Şöyle kapatıyorum. Kaydırma yöntemiyle. Hemen ikinciye batıyorum. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Yine kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Üçüncüyü yapıyorum. Aldım. Şöyle kaydırma yöntemiyle kapattım. Tekrar dördüncüyü yapıyoruz. 4. Bir tane daha yapıyoruz. 5. Buraya 5 tane kaydırma yöntemiyle sık iğne yaptık. 1, 2, şöyle başta vardı. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yaptık. Başını alıyorum. Hemen sıradaki zincirimize batıyoruz. Hiç zincir atlamadan sıradaki zincirime batıyorum. Şöyle 3 tane ilmek çıkardım. 3 tane ilmeği beraber toparlıyorum. Tekrar başını alıyorum. 1, üçünü beraber kapatıyorum. 2, tekrar başını aldım. İlmeğimi çıkardım. Üçünü beraber kapattım. 3 tane oldu. Başını aldım. Tekrar zincirime batıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Yarım trabzan yapıyoruz. 4 oldu. Tekrar başına bir kere aldım. Buraya batıyorum. Hepsi üçünü beraber kapattım. Tekrar yapıyorum.
5. 5 tane de buraya 2 üçlü çıktığımız arkadaşlar yarım trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane de trabzanlarımızı yaptık. Başını almıyorum şimdi. Başını almadık. 5 tane yaptıktan sonra hemen sıradaki zincire batıyorum. İlmeğimi çıkardım. Kaydırma yöntemiyle kaydırıyorum. Tekrar ikinciye batıyorum. İkinci sık iğnemizi yapıyoruz. Yine burada kaydırma yöntemiyle kaydırıyorum. Üçüncüyü yapıyoruz. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Şöyle dördüncü. 4. İpimiz yarıldı. Tekrar yapalım. 4 ve son 5. Bu şekilde yaptık. Tekrar arkadaşlar buraya başını alıyoruz. Trabzan yapıyoruz. Yani yarım trabzan. Başını aldıktan sonra bu üçünü beraber kapatıyoruz. Başını alıyoruz. Tekrar buradaki zincire batıp üçünü beraber kapatıyoruz. Başını alıyoruz. Buradakileri üçünü beraber kapatıyoruz. Başını alıyorum. Üçünü beraber kapattım. 4 oldu ve son 5. Tekrardan buradan başını almadan zincire batıyoruz. Zincire batıp kaydırma yöntemiyle kaydırıyoruz. Sıramız bu şekilde devam ediyor. 5 tane de buraya yapıyoruz. Sıramızı yapıp bu şekilde tamamladıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Hemen dönüyorum. Döndükten sonra şöyle şu arkadaki tek başakların tek ilmeğinden alacağız. Şöyle ilmeğe batıyorum. İlmeğimi çıkardım. İlmeği ilmeğin içinden geçirdim. Birinci sık iğnemizi yaptık. Hemen ikinciyi yapıyorum. Şöyle döndürüyoruz. Şuradaki tek ilmekten alıyoruz. Başağın bir tane ilmeğini alıyoruz. İki tanesini almıyoruz. Hemen ilmeğimi çıkarıp kaydırma yöntemiyle kaydırdım. 2, 3, 4, 5. 5 tane yaptık. Başına bir kere doluyorum. Şimdi tekrar yine aynı şekilde yapıyoruz. Buradaki ilmeklerimize batıp tek ilmekten alıyoruz gördüğünüz gibi. Yine yalancı trabzan yapıyoruz. Yarım trabzan yani. 2, 3, 4, 5. 5 tane de buraya trabzanımızı yaptık. Burası ters yüz arkadaşlar. Burası düz yüzü olacak. Başını almadan hemen sıradaki sık iğneye batıyorum. Yine kaydırma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yaptıktan sonra tekrar başına doluyorum ve yine trabzanlarımızı yapıyoruz. Yarım trabzanlarımızı. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yaptık. Gördüğünüz gibi zaten sayıları belli oluyor. Başını almadan şimdi tekrardan kaydırma yöntemiyle sık iğnelerimizi yapıyoruz. Çıkardım ve kaydırma yöntemiyle kapattım. 1, 2, 3, 4 ve son. Son ilmeğime batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kaydırdım. 5. 5 tane oldu. Şimdi renk değiştiriyoruz. Şu son ilmeği arkadaşlar tekrar çıkaracağım. Kapatmasını gri ile kapatacağım ki şöyle ilmeğimi çıkardım ve gri ile kapatıyorum. Gri ipimi aldım. İsterseniz bunu buraya bağlayabilirsiniz. Ben geri sökeceğim için bağlamıyorum. Model olduğu için şöyle gri ipimle geçirdim ve bir tane de zincir çektim. Kapatma işlemimizi yapmış olduk. Bir tane daha çekiyorum. 2 zincir çektik şimdi buraya. Başına bir kere doluyorum. Yine buradan arkadaşlar şöyle baştakine batıyoruz. Şimdi buraya trabzanlarımızı yapacağız. Yer değiştirdik. Buralara sık iğne, bu ara kısımlara sık iğne yaptığımız yerlere trabzan yapacağız. Birinci trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3 4. Başını alıyorum. Tekrar son 5.'yi yapıyoruz. Şöyle 5 tane buraya trabzanımızı yaptık. Başını almadan hemen buradaki trabzandan başına batıyorum. Bu sefer sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5. 5 tane sık iğnemizi yaptık. Tekrar başına alıyorum. Sıradaki sık iğnenin başına trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5. 5 tane yaptık. Tekrar sık iğnelerimizi yapıyoruz. Başını almıyorum. Sık iğneme batıyorum. Trabzan başına sık iğne yapıyorum. İlmeklere batıp sık iğnemi yapıyorum. 2 3 4 5. 5 tane yaptık. Başını aldım. Tekrar hemen önündeki batıp trabzanımı yapıyorum. 5 tane yaptık. Kenara geldik. 1 2 zincir çekiyoruz. 2 zincir çekip arkasını döndürdüm. Hemen baştakine batmalısınız. Trabzanımı yaptım. 1 2 3 4 5. 5 tane trabzanımızı tamamladık. Şimdi başını almadan sıradakine batıyorum ve sık iğnelerimi yapıyorum. 1 2 3 4 5. Başını alıyorum. Tekrar trabzanlarımı yapıyorum. 1 2, 3, 4, 5. Tekrar sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bu sırayı da başa gelelim. Videomuzu bitirelim. Dördüncüyü yaptım ve beşinciyi yapıyorum. Beşinciyi yaptım. Tekrar trabzanlarımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bunu arkadaşlar renk geçişiyle kapatırsanız daha iyi olur. Şöyle üçünü beraber diğer rengimle kapattım. Bir tane zincir çektim ve döndürdüm. Modelimiz gördüğünüz gibi çıkmaya başladı. Çok da şık oldu. İki renkte olur, birkaç renkte yapabilirsiniz. Başını almadan hemen şu griye, baştaki griye mutlaka batın ki eksik olmasın. Griye batıp hemen kaydırma yöntemiyle birinciyi yapıyoruz. Hemen ikinciye. Bu şekilde modelimiz devam ediyor. Artık bu trabzanların üstüne sık iğne yapıyoruz. Yer değiştiriyoruz. İki sırada bir. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz de devam ediyor. Ben şöyle büyük bir parçada yapayım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. Şöyle büyük bir parçada yapıp tamamladım. Beyazla başladık. Yeşil, pembe ve gri olarak devam ettim. Çok güzel yelek olur arkadaşlar. Eğer battaniye yapacaksanız 5 ile başladık. Siz şu sık iğne ve trabzanlarımızı 7 katlarından oluşturun. O şekilde battaniye daha güzel olur ve daha büyük durur bu kısımlar. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.